Şimdi dinlediğim bütün şarkılar sana. Aşk şarkıları, türküler, hepsi sana. Hepsi senin için. Ben sevgiyi başka bilirdim. Hani çok sevdiğimizi düşünürüz ya bazen. O öyle değilmiş işte. Kardeş sevgisi diye bir şey varmış. Ateşten gömlek desem az gelir, kor kor yanmak desem az gelir. Bütün dünyadaki insanları kaybetsen az gelir. Acının acısı olur mu? Oluyormuş işte. Kaybettiğinde o acıyı öyle bir hissediyormuşsun ki tarifi yok. Anlatmak istesen, yazmak istesen yazılacak hiçbir şey yok. Tarifi yok bu acının, tarifi. Ve en acısı insanın bildiğini anlatamaması. Yoruldum artık. Gücümün tükendiğini hissediyorum. Seni beklemekten, uykusuz gecelerden, hep geleceksin diye umutla beklemekten, gelmeyeceğini bile bile beklemekten yorulmadım ama. Yoruldum insanlardan, senin yokluğundan, senin özleminden. Gelsen de bitse artık. Yetmedi mi gelmeyeceğini bile bile bunları demek? İnsanız işte. Her zaman bir umut, bir mucize diyoruz ya. Belki de ondandır bu hallerim. İnsanın hayalleri bitmediği gibi bir mucize olsun diye de hep bekliyor işte. Tıpkı benim gibi. Annem, babam, ablam, kız kardeşim, kuzenlerin gibi. Bir mucize. İşte o mucize olsun diye bakıyoruz her gün birbirimize. Aklımız gelmeyecek derken kalbimizin acısı bekle diyor.